Merhabalar. Bugün size birkaç tane e, eşofman modeli göstereceğim. Bunları scuba kumaşı, içinde yüzde kaç? Yüzde elli dört P E S, yüzde kırk iki model viskon, yüzde kırk, pardon yüzde dört elastan, dövmeli gördüğünüz gibi lastik paçası var. Renkleri de böyle bir beş renk var bundan. Serisi dörtlü S M L X L. Siyahımız da var bundan. Şöyle gösteriyorum. Sipariş vermek için bize Instagram'dan yazabilirsiniz ya da WhatsApp WhatsApp'la iletişim geçebilirsiniz bizimle. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki altı yüz otuz altı seksen iki yirmi dokuz. İsmim Mahmut. Bana yazabilirsiniz. İç piyasa için e, M N G ile çalışıyoruz. M N G kargo var. Bu model gördüğünüz gibi sade. Yine aynı kumaştan, yakası e, bisiklet yaka. Yine aynı buradan. Paçası elastik. S M L X L serisi de dörtlü. Tüm renkleri var bundan. Neredeyse böyle bir on renk varmış. Taş rengi, orange. Hem de aynı kumaştan böyle taşlar, taş malları var. Taşlı mallar. Kapüşonlu. Arkadan düz. Paçası normal paça. Bunun renkleri üç renk, renkleri var. Şöyle gösteriyorum. Bu da mavimiz. İkinci model yine taşlı mallar. Kapüşonlu. Bunun bedenleri S M L X L normal paça. Renkler mavi renk hem de siyah rengimiz var. Son modelimiz bu da medium large, X large, X X large, kapüşonlu. Renkleri de var. Buradan da Poşeti var. Cebi var pardon. Bu da normal paça. Renkleri dört renk var bundan. Şöyle gösteriyorum. Sipariş vermek için WhatsApp'ı yazabilirsiniz. Bunun bedenleri M, L, X L, X X L büyük beden. Teşekkür ederiz. Bay bay.